Arkadaşlar bu videoda size bir fonksiyon sorusu çözeceğiz. Bu soru Milli Eğitim Bakanlığı'nın yapmış olduğu bir A Y T deneme sınavında yer almış. Soru şu şekilde: uygun koşullarda tanımlı f ve g fonksiyonları için fog x eşittir dört eksi üç gx bölü iki gx artı bir eşitliği veriliyor. Buna göre f eksi bir x aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben fog x'i şu şekilde yazabilirim. Gx eşittir dört eksi üç gx bölü iki gx artı bir şeklinde yazabilirim. Şimdi burada ben arkadaşlar gx gördüğüm yere x yazabilirim. Yani fx eşittir ne olur arkadaşlar? dört eksi üç x bölü iki x artı bir olur arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buna göre fonksiyonun tersi ne olur? Ee, buraya yazayım fonksiyon tersini. F eksi bir, bu fonksiyon tersi dört eksi üç x bölü iki x artı bir eşittir x olur. Şimdi bizden f eksi bir x isteniyor arkadaşlar. Şimdi burası x değil. Buna şimdi ben bir dönüşüm yapmam gerekiyor. Mesela u dönüşümü yapacağım arkadaşlar. Yani dört eksi üç x bölü iki x artı bir eşittir u olacak arkadaşlar. Şimdi burada içler dışlar çarpımı yaparsak arkadaşlar ne olacak? iki x artı bir çarpı u eşittir dört eksi üç x olacak arkadaşlar. Bunu dağıttığım zaman ne olacak arkadaşlar? iki x artı iki x u artı u olacak. O da eşittir dört eksi üç x olacak. Şimdi ben burada arkadaşlar x'i yalnız bırakmam gerekiyor. X'i bu tarafa, u'ları bu tarafa atıyorum şu an. Burada x'ler toplanacak. iki x u artı üç x eşittir dört eksi u olacak arkadaşlar. Burada x parantezini alırsam arkadaşlar iki u artı üç eşittir dört eksi u olacak. Yani burada x'i yalnız bırakırsam arkadaşlar ne olacak? dört eksi u bölü iki u artı üç olacak. Yani benim getirip e, burada u dönüşümü yaptığımda arkadaşlar şu şekilde olacak. F eksi bir e, u eşittir. X gördüğüm yere ne yazacağım şimdi arkadaşlar? Bakın dört eksi u bölü iki u artı üç yazacağım. Şimdi tekrar arkadaşlar bu u gördüğüm yere x koyabilirim. O zaman f eksi bir x ne olacak arkadaşlar? dört eksi x bölü iki x artı üç olacak arkadaşlar. Şimdi seçeneklerde buna bakacağız. dört eksi x, iki x artı üç E şıkkında var arkadaşlar. Doğru yanıt E şıkkıdır.